Dik koordinat düzleminde eğimi 3 olan ve A 1'e 2 noktasından geçen doğrunun denklemi soruluyor. Bakın ben örnekler kısmında da göstermiştim. Tabii ki türlü türlü yollar gözlenebilir ama ben bu tarz bir nokta ve bir eğim tabii ki bize lazım değil mi? Birincisi eğim, ikincisi de en az bir nokta lazımdı ki doğru denklemi oluşturabilirim. En az bir nokta diyorum. Bu ikisinden biri lazımdı ki ikisi de verilmiş soruda. O yüzden burayı silebiliriz zaten. Şimdi ben şöyle yapıyordum arkadaşlar. Bir doğrunun her yerinde eğimi aynı olacağı için burada sonsuz tane nokta var. Ben bambaşka bir nokta alıyorum. Mesela K noktası olsun. X'e Y diyorum. O zaman Y'ler farkı X'ler farkının da soruda verilen eğime eşit olması gerekiyor arkadaşlar. Böyle yapabilirsiniz. Buradan 3x eksi 3, 2'yi de karşıya atarsak 3x eksi 1 yani A şıkkı olarak bulunacak sorumuzun doğru cevabı. Dik koordinat düzleminde x eksi 2y artı 1 doğrusuna dik olan ve A eksi 1'e 3'ten geçen doğrunun denklemi. Şimdi bir kere buna dik olacaksa bu doğrunun eğimi ne yapıyor arkadaşlar? 1 bölü 2. O zaman benim yeni yazacağım doğru yani 1 bölü 2 ile M, Y diyelim, yeni yazacağımız doğrunun eğiminin çarpımının eksi 1 olması lazım. Burası da neye eşit olmalı arkadaşlar? Eksi 2'ye eşit olmalı. O zaman benim yeni eğimim eksi 2. Noktamız da bu. Hemen yine altına x, y yazalım. Y eksi verilen y. Buraya da eğim çarpı x eksi verilen x şeklinde de yazabiliriz. Mesela farklı bir şey yaptım. Şu an aslında yine aynı şeyi yaptım. Bakın y'ler farkı bölü x'ler farkını yine eğime eşledim. İçler dışlar yapınca zaten bu denklem gelmiş oluyor. Aslında bir nevi farklı bir denklem yazmadım aslında. Sadece daha seri bir şekilde yaptım. Buradan da x'leri y'leri bir arada toplamamızı istiyor. Toplayalım biz de. Atalım hepsini karşıya. X artı 2y eksi 1 eşittir 0. Yani D şıkkı sorunun doğru cevabı. Dik koordinat düzleminde A ve B noktalarından geçen doğru bu doğruya paralelmiş arkadaşlar. O zaman eğimlerin aynı olması lazım. Yani bu doğruya biz ne diyelim? D1 diyelim. O zaman eğim AB ile eğim D1'in eğiminin aynı olması gerekiyor. AB'nin eğimini nasıl bulacağız? Tabii ki de y'ler farkı bölü x'ler farkıyla bulacağız. Bunun eğimi neydi? Eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısı. Devam edelim buradan. Ne geldi burası? 2 bölü eksi 3 eksi 4 bölü k'ya eşit. İçler dışlar yaptım. 2 tane k 12'ye eşit. K da buradan 6. Yani E şıkkı olacak sorunun doğru cevabı. Dördüncü soruya geldik. Şekilde grafiği verilmiş bir denklem var. Bunun denklemi isteniyor daha doğrusu bu doğrunun. Hemen yazalım. X bölü x'i kestiği nokta, y bölü y'yi kestiği nokta eşittir 1. Arkadaşlar bakın bir sürü yol var ama ben şu anlık bunu tercih ettim. Yani böyle yapasım geldi. Bunu yapmamın özel bir sebebi kesinlikle yok. Hani şuradaki açının tanjantından bunun eğimini falan da bulabilirdiniz. Ya da bu doğrusal bir fonksiyon olduğu için Ax artı b ya da mx artı n diye de yazarak bir doğrusal fonksiyon da yaratabilirdiniz. Aynı şeye, aynı kapıya çıkıyor hepsi. Aynı işlemleri yapıyoruz yani. O yüzden kafanız karışmasın ya da tedirgin olmayın videoları izlerken. Eksi 2x artı 3y eşittir eksi 6 olacak. Sorunun doğru cevabı. O da B şıkkında bizi bekliyor. Evet, 5. soruya geldik. Dik koordinat düzleminde bir kenarı x ekseni üzerinde olan bir kare aşağıdaki gibi çiziliyormuş. Şekil üzerinde verilen eşitliklere göre D doğrusunun denklemi hangisidir diyor bize. Şimdi şöyle yapalım. Bu uzunluklardan başlayalım istiyorsanız. Bakın ben buraya A diyorum. Buraya da A diyorum. Buraya 2A dedim şimdilik. Ama bakın ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şunu şuradan şöyle bölelim. Ben buraya A dedim. Buraya da A dedim. Ama bakın bu y eşittir 2, y eşittir x doğrusu olduğu için burası da 2A'ya eşit. O zaman bunun apsisinin de 2A olması lazım. Demek ki burası A olacak. Ve bakın D doğrusunun eğimini bulabileceğimiz açının tanjant değerini bulduk. Tanjant alfa diyelim. M D'ye eşit. Tanjant alfa o da neye eşit? A bölü 3A yani 1 bölü 3. Orijinden geçen doğruların denklemi neydi? Mx şeklindeydi. Yani buradan da y eşittir x bölü 3. Sorunun doğru cevabı C şıkkı olacak. Evet, 6. soruya geldik. Dik koordinat düzleminde AD kenarı y ekseni üzerinde olan ABCD karesi şekildeki gibi çiziliyor. ABCD karesini eşit alanlı iki bölgeye ayıran ve orijinden geçen D doğrusunun denklemi nedir demiş bize. Şimdi bir kere hemen şöyle bir şey yapalım. Eşit alanlı iki bölge vesaire gibi şeyleri duyunca hemen insanın içi bir vıcık vıcık oluyor açıkçası. O yüzden burada bir köşegen çizelim isterseniz. Bu köşegen olduğu için bunlar birbirine net eşit olmak zorunda. Ve bakın hemen şöyle yapalım. Ben bunu çektiğimde arkadaşlar nereden kaç birim olacağını söyleyebilirim. Çünkü bakın C'nin apsisi buraya geliyorsa demek ki karenin bir kenarı 4 birim. O zaman karenin bir kenarı 4 birimse şöyle yapalım. Burası 9 sa demek ki burası neye eşit olacak? 5'e eşit olacak kesin. Şimdi bakın o zaman burası 4 birimse bu orta taban burası 2, burası 2, burası 2. Buranın ne olduğunu biliyoruz. 5 olduğunu biliyoruz. Şuradan devam edelim. Şuraya geldim. O zaman ben buradan bunu aşağı indiriyorum. Dikkat ederseniz arkadaşlar. Bakın burası da 5 oldu. Burası da 2 oldu. Tamamı 4'tü. Burası 2. O zaman buraya da kaldı 2. Şimdi şuraya dikkat. Şu pembeye boyadığım yere bakın. Bakın pembeye boyadığım yerden aslında şu açının eğimi rahatlıkla gözüküyor. Bunun karşısı 7 birim. Burası da 2 birim. Yani 7 bölü 2 olacak eğim. Demek ki bizim D doğrumuzun denklemi ya da MD diyelim ilk önce. MD 7 bölü 2. O zaman Y eşittir MX'ti. Hemen içler dışlar yaptım. 2 tane Y 7 tane X'e eşit olacak. Sorumuzun doğru cevabı da D şıkkında bizi bekliyor. Dik koordinat düzleminde köşelerinin koordinatları verilen bir ABC üçgeni varmış. Bunun ağırlık merkezinden geçip BC'ye dik olan doğrunun Y'yi kestiği noktanın ordinatı soruluyor. Şimdi bakın ben hemen şunu çiziyorum. Burası BC olsun.
Alalım. Şöyle daha ne olsun. Burası B, burası C. Ve bakın buradan dik gelen şey de bizim D doğrumuz. Tabii ki ağırlık merkezi bunun üzerinde. İlk önce ağırlık merkezini bulalım istiyorsanız. Apsisleri toplayıp 3'e böleceğiz değil mi? Buna A'ya B diyelim. Bakın apsisleri toplayıp 3'e bölüyorum. Ne yapıyor? 2 artı eksi 3 artı 7 bölü 3. Yani 2. Şimdi de ordinatı için ordinatları toplayıp 3'e bölüyorum. 7 artı 4 artı 1 bölü 3. Niye buraya parantez koyduğumu bilmiyorum. Ben de şunları sileyim. Kaç oldu burası? 4. Demek ki ağırlık merkezi 2'ye 4. Burası tamam. Şimdi bana eğim lazım. Şu BC'nin eğimini bulalım ilk önce. BC'nin eğimi Y'ler farkı bölü X'ler farkı. Ne yapıyor bu da? Eksi 3 bölü 10. Bu da tamam. O zaman benim yeni yazacağım doğru bununla dik kesiştiği için yeni doğrumuzun eğimi ne olacak? 10 bölü 3. Çünkü çarpınca eksi 1 olması lazım. Bakın o zaman her şey hazır şu an. Hemen şuradan başlayalım. Y'ler farkı, X'ler farkı yine bana 10 bölü 3'ü vermeli. Şimdi buraya dikkat. Sonuçta biz burada içler dışlar falan yaptığımızda bir doğru denklemi çıkacak ama Y'yi kestiği noktayı sorduğu için direkt X'e 0 veriyorum ve içler dışlar yapıyorum. Ne yaptı burası? Eksi 20 bölü 3. 4'ü de karşıya artı olarak postaladık. Payda eşitlersek Y de buradan eksi 8 bölü 3 yani A şıkkı olacak sorunun doğru cevabı. Dik koordinat düzleminde alanı 48 birim kare olan bir ABCD karesi diyor bakın. O zaman bunun bir kenarının 4 kök 3 olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Hemen hepsini yazalım. Belki lazım olur. Yandaki üçgenin alanı soruluyor. Gayet rahat çözülecek bir soru. Buradan da y eşittir 1 bölü kök 3 çarpı x. Bakın bu da eğimini veriyor. Demek ki bunun eğimi 1 bölü kök 3 ise o zaman buradaki açının 30 derece olduğunu söyleyebiliriz. Buraya da kaldı 60. Burası da oldu 30. Ve burada bir dik üçgen var. 60'ın karşısı 4 kök 3 ise 30'un karşısı 4. Şimdi alıp bu üçgeni dışarıya doğru çizelim. Burası dik, burası 4, burası da 4 kök 3. Bunun alanında ne yapacak? Dik kenarlarının çarpımının yarısı yani 8 kök 3 sorunun doğru cevabı olacak sevgili arkadaşlar. Evet, 9. soruda yapılabilecek yollardan bir tanesi arkadaşlar. Bize iki tane doğru verdiği için bunların kesim noktasının orijine uzaklığı. Hani bunları cebirsel olarak tabii ki çözebilirsiniz. Buradan 6, buradan da eksi 12 geliyor. Cebirsel olarak x ve y'yi bulabilirsiniz ama biz başka bir çözüm gösterelim size. Şimdi şöyle bunları çizmeye çalışalım arkadaşlar. Bakın x'e 0 verdiğimde kim kim çıkıyor mesela burada. X'e 0 verdiğimizde y'si 3 çıkıyor. Y'ye 0 verdiğimizde de x'te ne çıkıyor? Artı 6, yani şöyle bir şey olsun. Diyelim ki burası 6'ya 3. Ve bu nasıl bir doğru arkadaşlar? Şu şekilde ilerliyor. Tamam mı? 3'ü ilk şurada çizmek istedim ama şuraya yaklaşıp şunu silmek istiyorum. Daha yukarıda çizeyim dedim sonra. Şimdi ikinci doğru için bakalım. Bu sefer de x'e 0 verdiğimde y'yi 12'de kesiyor. Değil mi?
Y'ye 0 yani y'ye 0 verdiğimde de x'i de eksi 6'da kesiyor. Bakın bunların kesiştiği yere dikkat edin. Burası da eksi 6. Bir de en önemli detay şu arkadaşlar soruda aslında. Bakın bunun eğimi eksi 1 bölü 2. Bunun eğimi ise 2. Demek ki bunlar dik kesişiyorlar. Bakın süper bir soru aslında. Şimdi şuraya iyi izleyin. Bunun orijine olan uzaklığını soruyor. Bakın burası eşit. Burası eşit. Mecburen burası da eşit olacak. Muhteşem üçlü var arkadaşlar burada. Yani sorunun doğru cevabı 6 olacak ama tabii ki biz burada cebirsel işlemle devam etseydik yine ne yapacaktık? Soruyu 6 bulacaktık. Böylelikle testimizin sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.